Evet dostlarım, yeni bir videodan daha hepinize tekrardan selamlar.
Aleykümselam lan.
Nasılsınız, iyi misiniz, nasıl gidiyor her şey? Ben de şu an yolunda gidiyor gibi diyebilirim yani. Yakın dönemde üniversiteler açılıyor bildiğiniz gibi. Ben de üniversite 4. sınıf öğrencisi olarak tekrar okula dönüş aşamasına gireceğim. Tabii 2 yıllık bir metin2 sürecinden sonra zor olabilir gibi geliyor ama bakalım onun da üstesinden geliriz diye düşünüyorum. Bu videonun içeriğinden bahsedeyim birazcık. Biliyorsunuz ruh sırtı bir önceki videomuzda bizi bayağı bir zorlamıştı açıkçası. Biz de bu videoda bir tık da gizemli sunağı denemek istedik. Bedensel karakterimiz ile gizemli sunak için hazırlıklar yaptık. Bayağı bir item basımı var içeride. Onun üzerine de en sona gizemli sunakla sizleri karşılayacağım ve orada karakterin nasıl dayandığından bahsedeceğim. Kendi planlarımızla ilgili şeylerden bahsedeceğim. Yakın zamanda Ninja'da dizmeye başlayacağız yohara için. Onu da şimdiden söylemiş olalım. O zaman çok bekletmeden sizleri videoya almak istiyorum. Geçmeden önce bir beğeni bırakıp kanala abone olursanız ve bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi o zaman videoya geçelim. Keyifli seyirler diliyorum. Şimdi şöyle bir süredir de bir anka ayakkabı basma girişimine giriştik beyler. Bunu biliyorsunuz ki artı 9 olduktan sonra kirine dönüştürebiliyoruz. Kirine ayakkabı yapabiliyoruz. Şöyle bizden bir 400'e yakın bir kutsama, bir 60 civarında da bir parşömen yemiştir şimdiye kadar. Bakalım bir 6-7 kere biz bunu 9'a denedik. Bir kere de demirciyle denedik. Olmadı. Birazcık yordu. Ama çok büyük bir problem değil malzemeleri. Her türlü biz bunu 9 yapacağız. Ben gene 8'e 9'a denerken geleceğim. Gene horozumuz var. Horozumuzla beraber deneriz bunları 9'a. Evet, buradaki fişi arkadaşlar şöyle bir efsun geldi. 20 şeytan 10 kritik. Bunu bizim bir arkadaş arıyordu. Ona vereceğiz. Biz de şurada bir tane silah fişi gördüm gene. Sanırım uygundu da bayağı fiyatı. 3 efsunluydu gene. Bakalım başka 3 efsunlu yoksa veya aradığımız efsunda bir ürün yoksa alacağız. Onu da efsunlamaya başlayacağız gibi gözüküyor. Şöyle gösteriyorum. 10 derece burada bir tane varmış 3.49'dan. Bir tane de 3.70'ten 23 günlük var. Ve ben bunun kostümün görünüşünü daha çok seviyorum. Ve arada da güzel bir gün farkı var. Bunu bir 3.70'ten alalım. Envanterde boş alan yokmuş beyler. Bir saniye, tabii şu basma işi bizi biraz yorduğu için envanterimiz biraz karışık durumda. Şunu bir alalım. Bunu da bir efsunlamaya başlayalım. Buna ihtiyacımız olan şey dediğim gibi 10 yarılı bir efsun istiyoruz. Çok fazla yarı item yok üstünde, yarılı item. Bilezik bakacağız daha. Daha gerçekten çok eksiğimiz var yani. Şöyle 3 tane de F kupon alıp epey eksiklerimizi karşıladım sunmak için. Öncelikle bir korunma taşı alacağım. Otoya bırakmak istiyorum. İnşallah dayandırabiliriz artık karakteri orada. Yukarı tarafta beni pek tatmin etmediği için şu anlık otomatik havada şu petle bir şeyler kassın istiyorum. En azından inci minci kasarız kendimize. Şöyle bunları bozduralım. Parçalar çok büyük para etmiyor gerçekten ama statülerimizi tamamlamış oluruz. Level falan kasarız abi. Öncelikle buradan ihtiyacımız olan neler var beyler? Bir tane pet revert alacağız. Şöyle öncelikle bir tane pet revert alalım. Abi app kuponu fiyatları çok pahalı yani. %35 APR varken bile fiyatları düşmüyor maalesef. Buna sebebi 10 tane alma sınırı koymuş olması. Bence bu sınır app'siz oynayan oyuncular için çok büyük bir darbe. Bir tane de elementer korunma taşı alalım.
Şu şekilde 65 hepten de bunu aldık. Bu ikisi bizim ihtiyacımızı görecektir. Şunları bir çekelim. Revertus'ta önce bir petimizin BK'sını kaldıralım. Şunu da bir takalım beyler. Başka buradan alacağım 50 tane kutsamam var. Bunlar hala duruyor. Bunları atabilirim. Bilginiz olsun. Şu şekilde şunu takalım. Pet Revertus'tan da yeni getirdiğimiz tip 6 petten öncelikle şu skill'i silelim. Bu skill bu arada bence hoş bir skill beyler. Hani boşa atılacak bir skill değil yani. Bu tarz bir pet yapılabilir diye düşünüyorum. Şöyle bir neredeymiş bu Pet Revertus. Bu skill benim aklımda abi. Yenilmezlik benim aklımda. Bunu kullanacağımız yerler olabilir. Bunu bir silelim. Şimdi buraya bir canavar berserker engel emdirelim bakalım. Yani totalde bu pet bize kaça mal oldu? Bir 6 tane sonra attık. Yani 6 tane civarında bir pet efsununa attık. 100 won oradan mal oldu. 150 won petin kendisine verdik. Hatta 150 won'dan fazla, yani 200 won'a yakın. Canavar ile berserker ile falan 300-350 won'a denk geldi. Aslında bunu 1060 güne kadar bekletmek lazımdı ama ben acele etmek istiyorum yani gerçekten hani bir şeylerin hızlı olmasını istiyorum. İleride tekrar farklı bir pet daha yaparız yani gene ne olacak. Şu şekilde bunları bir emdirelim. Buraya da bir engel kitabını alıp atalım bakalım. Evet, gene bir daha 9 deniyoruz. Bu kaçıncı artık bilmiyorum. 8. mi 9. mu bilmiyorum. Aa bir de oldu, 9 oldu. Vallahi güzel oldu. Çok güzel oldu. 9 yaptık. Şimdi bunu bir çevireceğiz. Nasıl çeviriyorduk abi? Onu bir düşünüyorum. Şeyden galiba. Seon Peong'dan olması lazım. Bir gideyim bakayım ben nereden dönüşüyormuş bu ayakkabı kirine. Artı 9'a ne kadar yordu? Şöyle bir 10 won harcamışızdır diye düşünüyorum. Yani 16 won'a böyle bir kirin ayakkabısı almış oluyoruz. Gayet hoş olduğunu düşünüyorum. Keşke oklardan korunma ve ok savunması da bir miktar böyle bir tam oran olsaydı çok güzel bir ayakkabı olacaktı. Ama 10 oklardan korunma da işimizi görecektir ilk etapta. Bu şekilde çevirdik. Şimdi bunu bir basmaya girişimine başlayalım bakalım. Bunun malzemelerine süt şerbeti falan var şeyler istiyor diye hatırlıyorum. Bakalım bir gidelim neler istiyormuş. Vallahi beyler 15 tane parşömen çıkarttım. Kirin ayakkabı artı 9 oldu. O kadar hızlı geçiyordu ki kayıt bile açamadım yani abi. Artı 4, artı 5, artı 6 bir anda gitti böyle 9 oldu. Şimdi şu kaskı aldık. Bunu da artı 8'e mi ya da 9'a mı bilmiyorum. Basarız belki. Bir 9 denedim bunu ama olmadı yani. Bir 9 denedim bunu ama yemedi. Şimdi bir kere daha bunu bir deneyelim bakalım. Artı 8'de belki bırakırız şimdilik. Çünkü 10 yere artı ok korunmalı bir kask istiyorum. Bunda 15 rüzgar 20 şeytanı da var yanında. Satarken elimizde kalacak bir kask değil en azından. Bu şekilde şimdilik duruyor bakalım. Birazcık daha parşömen çıkaralım. Bu kaskı bir basmaya çalışalım. Evet abiler, bu arada şeyi de bastık, onu göstereyim. O da çok hızlı geçti abi. <laughs> Onda kaydını alamadım. Direkt bastık yani, hani çok zorlamadı. Şurada bu da artı 9 oldu korku maskemiz. Bu da artı 9 oldu. Şimdi yeni bir ürün aldık. Grana küpe bizde bildiğiniz artı 8 vardı. Şu an bir tık da işi abarttım beyler. Artı 9 grana küpeye zorlayacağım. Yani şu anki şansımızı. Tabi bunun artı 9'a parşömenle geçmesi çok muazzam bir olay olur ama denemekten zarar gelmez diyerekten zorlayacağız bakalım bir miktar artı 9'a grana küpemize. Şimdi bunun malzemelerini falan ayarlayalım. Gelelim bakalım. Bunu bir ama artı 8 artı 9 denerken gelirim yani kayda. Artı 8'i çok önemli değil ama artı 9 çok önemli. Evet, şöyle bakalım bu itemdeki şansımız ne kadar abiler. Şu artı 5'e denedim oldu. Artı 6'ya denedim. Geçti. Artı 7'ye parşömenle attım. Geçti. Artı 8'e yeti posta artılımız yok. Alalım gelelim. Evet, yeti posta artılıydı aldık geldik. Şu artı 8'e vurdum. Yanmadı, geçti. Sonuncusunda da alev yelesi üstünde de varmış abi. Hadi geç be.
Abi şaka mısın? Art 9 yaptım. Direkt bunu da art 9 yaptım lan. Vay vay arkadaş vay. Çok çok <laughs> muazzam oldu. Tüm itemleri art 9'a bastı karakter bugün. Şimdi yan karakterde de bir tane bizim art 8 Grene küpemiz vardı. Onu da getireyim. Onu da bir art 9'a deneyelim bakalım. Çok güzel geçiriyor beyler. Muazzam geçiriyor bugün karakter. Yani bakın bu kadar hızlı olduğu için kaydı zaten baştan açtım. Yani şu an ne bassam bu şekilde geçiyor abi. İkinci kirini denedim. O geçmedi ama şunu da bir deneyelim bakalım art 9'a. Ha, bu yandı, bu yandı. Tam buna birazcık uğraşalım bakalım. Evet, bu yok olma serüvenine başladı. Bunu artı 8 yapalım. Pazara sallayalım tekrar istiyorum. Diğerini efsunlarız. Çok da zorlamanın anlamı yok diye düşünüyorum. Artı 9 olsa da güzel para eder ama bu arada. İkinci item basamıyor. Hani ihtiyacımız kadarını basıyor abi. Çar kenara çekiliyor sonra. Şöyle artı 6. Evet, bu yok birazcık uğraştıracak gibi ama malzememiz var zaten. İncimiz bitiyormuş. İncimiz 13 tane kalmış. O kadar hidra attık, şey yaptık. Beyaz inciler bitti abi bir şekilde. Yedik bitirdik yani incileri. Artı 7 olmadı tekrar. Şunu birazcık deneyeyim ben bakayım. Artı 8 denerken geleyim diyecekken. Şöyle bir deneyeyim bakayım, artı 8 deniyor muyuz? Yok, tamam, ben artı 8 denerken geleceğim. Evet, şöyle artı 8 deniyoruz. Olmadı. Tekrar bir 7 deneyelim bakalım. 7 oldu. Tekrar bir 8 oldun mu? Olmadın. Tekrar bir 7 vermedi. Ben tekrar artı 8 denerken gene geleceğim. Evet abiler, tekrar artı 7 oldu. Tekrar bir 8'e deniyoruz. Geçti. Tekrar bir 9'a deniyorum. Yandı be. Yapma be kanka. Tekrar 8 oldun mu? Olmadı. Olmadı abi. Şöyle 7. 7'si de gelmedi. Bunu biz artı 8 yapıp bırakacağız gibi gözüküyor. İnşallah yapabiliriz. De artı 8'den düşürdüğümüze üzülmeyiz diyerekten şöyle bir basalım. Artı 6 güzel oluyor bu arada. İtem gerçekten güzel artı 6'ya geçiyor. Artı 7 oldu. Ol oğlum 8. Olsaydım be güzel olurdu. Tekrar 7 gene olmadı. 7 malzemesi mi bitti? Beyaz incimiz bitmiş. Ben birazcık malzeme takviyesi yapayım. Bunu artı 8 yapalım. Sallayalım pazara. Gene artı 8 deniyoruz. Gene yandı. Abi hadi oğlum. Hadi oğlum artı 8 ol. Şu parşömenler bitmeden ol be. 7 oldun. 8 olmadın ama gene yapma böyle. 7 gene olmadı abi. Bir tık 7'ye kutsamayla mı gitsek diyeceğim ama malzememiz var. Malzemeden yana problem yoktu. Biraz uğraştırıyor beyler. Yani yoruyor. 8 olsun istiyorum. 8 haliyle pazara atalım istiyorum. Çünkü 8 haliyle aldım ben bunu. Şöyle 6, 7, 8 olmadı gene. 8 gene olmadı. 7 gene olmadı. 6 geldi 6. 7 geldi mi? 7 de geldi. 8 geldi. 8 de geldi. Bitirdik. Abi yapma. Yapma öyle şeyler. Öyle şeyler yapma bana. Ne yapıyorsun? 6 olmadı ama güzel 9'a bastık kanka. Ne yalan söyleyeyim vallahi. Beklentilerimi karşıladı diyebilirim. Güzel 9 oldu yani diğer item. Tabii bunu düşürmesek bir açıdan iyi olabilirdi ama olsun, ne yapalım. Bu neymiş bu pet? 210 günlük Exadir'de. Bu başı da öyle aynı abi. O çok güzel bir pet değil yani. Geç şimdi buralara. Şöyle artı 5, şöyle artı 6. Son 7 parşömenimiz kalmış zaten. Bir tık kutsamayla 7'ye deneyebilirim, bilmiyorum. Ben bunun üzerinde birazcık oynamalar yapayım, geleyim bakalım 8'e denerken.
Evet gene 7 oldu abi. Atıyorum 8'e. 8, 8 gene gelmedi ya. Niye böyle oluyor ki? 7 gene olmadı. Şöyle 6 oluyor mu? 6 da olmadı. Tekrar gidiyorum geliyorum. İnşallah kayıtta sıkıntı yoktur abi. Tekrar 8 deniyorum. Gene olmadı kanka. 7'ye kutsamayla atalım artık. 2 hak daha böyle 7 kutsamayla olana kadar devam edelim. Yapacak bir şey yok yani. Kaydı açmayacağım bir dahakine. 8 olursa öyle geleceğim. Ekrana öyle düşünüyorum. Çünkü kayıtta geçmiyor abi. Abiler kayıt dışı son 2 parşömende 8 yaptık. Parşömenler de bitti. Bunu da sallayalım pazara. 9 denemenin hiçbir anlamı yok. Zaten 9 küpemizi de elde ettik. Şimdi birazdan altın top falan açacağız muhtemelen. Buna bir efsun denemesi yapacağız gibi gözüküyor. Bakalım bunu da sallayalım pazara. Evet abi son olarak da şöyle bir tane tılsım çektim. 25 karanlık, 25 buzlu. 3 de savunması var. 20 won'dan aldım az önce bunu pazardan. Gayet güzel işimizi görecek bir tılsım. Şimdi itemlerimizi bir takalım bakalım ne eksiğimiz varmış. Ona göre de bir hazırlık yapmaya başlayalım. Evet kankalar şu anda kılıcımız vesaire bunlar zaten hazır. 10 yaralı yaptık. 10 yaralı fişi de vereyim ben. Bir saniye. Şöyle 10 yaralı fişimizi de alalım. Zırh olarak ya zodyak plaka zırhımızı takmayı düşünüyorum. Yani defansı çok absürt bir şekilde yükseltmeden pazardaki 10 IP absorbeli zodyak plaka zırhımız ya da şuradaki atak zırhı takmayı düşünüyorum. Büyüden kısıldığını düşünmüyorum orada. Rüzgara da ihtiyacımız yok. O yüzden hem max HP absorbe alabilmek için ya bu zırhı kullanacağım. Bu zırhta ortalama zararı direniş de var biliyorsunuz. Savunması bir tık düşük ama gayet işimizi görecek bir zırhtır. Ya da buradaki atak zırhımızı kullanacağız. İkisini de deneriz bakalım. Oraya gittiğimizde zırhta da problem yok. Kaskımızı art 9'a bastık. Kirin ayakkabımızı yaptık. Kirin ayakkabımız güzel oldu. Tılsımımızı da ayarladık, taktık beyler. Bu şekilde. Bloklu titanımız da hazır. Yarı yok titanımız da ama olsun. Grane küpemizi de art 9'a bastık. Bir tane bileziğe ihtiyacımız var şu anda. Ve grane küpeye 10 yarı getirmeye ihtiyacımız var. Öncelikle bir bilezik bakalım sizlerle beraber nasıl bir bilezik varmış. Kankalar şu şekilde burada bir KIP 10 yarı 20 şeytan 3 IP absorbe var bir bilezik buldum. Yani HP absorbesi bir tık problem olabilir bizim için ama olursa da yanımıza 10 IP absorbeli bir bilezik alırız. Hasardan kısıp onu takarız diye düşünüyorum. Bu hem aynı zamanda bize bir miktarda tamlık sağlamış olur. Bu şekilde bunu alalım. Deliklerini açarız. Belki birazcık artısını basarız 7'ye falan götürmeye çalışırız. Bu şekilde bunu da alalım. Yani gayet hoş bir şekilde işimizi göreceğini düşünüyorum. Başka bulamadım beyler. 10 yarı 10 IP absorbe çok bilezik aradım. Yani buralara da baktım. 20 onlara da 40 onlara da çıktım ama 10 yarı 10 IP absorbeli bir bilezik maalesef pazarda yok. Belki hani Sungma buff çekmeden de bu bilezik sayesinde oradaki statüleri karşılayabiliriz. Bu şekilde ben bunu almak istiyorum. Bitimizi de buradan almış olalım. Bunu da alalım. Gayet güzel işimizi görecek bir bilezik olduğunu düşünüyorum. Bu arada birazdan bir artı basarız belki. Bakalım şu deliklerini falan açarız. Bileziğimiz de hazır oldu diyebiliriz şu anlık. Bir tek küpeye 10 yarı getirmemiz gerekiyor. O da birazcık problem çünkü altın topların fiyatları gerçekten bir tık uçuk. Bir de ben gece oynadığım için arkadaşlar gece pazarı bir tık pahalı oluyor maalesef. Altın futbol toplarına bakarsak zaten 16 M'den. Sadece bir arkadaş kurmuş, sonrası 20 M. Muhtemelen şu 16 M'likleri çekerim. Normal gün içinde de 12-13 M civarlarında oluyor.
Çok bir koymaz yani bize. Şunları çekeriz, belki bir açarız bakalım. Granny küpeye de bir şeyler yakalamaya çalışırız. 5 yarıda da kalabilirim bu arada. Valla kankalar 7 wonluk altın top açtım. 3 tane anca alabildim. Yani bu da yeterli olacaktır. Şu ama bir saniye, bu 3 efsunmuş. Buna ben bir hemen arttırma bulayım geleyim. Evet abiler, meley çarlarımızdan bir tanesine girdik. 5 efsun yaptık. Şimdi son 3 tane bir efsunumuz var. Son demişim hatta, bunlar ilk ve son muhtemelen. Çünkü başka altın top da kalmadı pazarda. Şimdi şu şekilde ilk ile başlayalım. Abi o şanslı efsunlar yoksa bunlar mı diyerekten atıyorum. İlkini 10 yarı görmek istiyoruz kankacım. 20 ork maalesef. 10 yarı istiyoruz be gülüm. 10 ok maalesef. Sonuncudan da maalesef dedik gene. Yapacak hiçbir şey yok. 20 ork falan bir şeyler geldi ama hiç hoşumuza giden efsunlar olmadı. Bilmiyorum yani pazarda altın top kalmadı. Nasıl yapacağız hiçbir fikrim yok. Gittim pazardan birazcık daha altın top çıktım. 5 tane. İkincisinden de efsun nesnesi çıktı. Bunlar da son 5, hatta sonuncusunu 20'den aldım. Daha da almam abi. Münzevi münzevi. 2 tane de münzevi çıktı. İyi, fena değil. Şimdi şöyle bir son efsunumuzu atalım. Artık bir 5 yarı da olur. Yani 5 yarıya da kafiyim. Abi bu ne ya? Hiçbir şey olmadı. Görmedik. Neyse sağlık olsun. Bunu biz bir delik açalım. Efsunumuz olursa ileride atarız illaki. Ya şöyle bayağıdır da ejder sandığının yüzüne bakmıyorduk beyler. Envanterimizde hiç yer yokmuş. Şu an fark ettim. Şu granaları pazara diyorum depoyu bir atalım. Öyle açalım. Bayağıdır ejder sandığı açmıyorduk abi. Altın top geldiğinden beri özellikle efsun nesnesi ihtiyacımız hep o karşılıyordu. Tabii çoğu efsun nesnemizi de yok ettiğimiz için maalesef ki şu anlık böyle bir şey yapamıyoruz. Şunları bir depoya sallayalım. Abi depomuz da ne kadar kötü durumda ya. Şu an baksanıza şu duruma bir. Yani koyacak bir yer bile kalmadı yani depoda. İnşallah yeterli olur bu yerler diyerek iki alan istediğini düşünerekten başlayalım bakalım. 10 tane ejder sandığından da bir efsun nesnesi alırsak gerçekten çok hoş olabilir. Mavi inci, beyaz inci. Genel olarak inci atar zaten bu sandıklar. Bir daha açtım. İki dikey alan pardon. Eski tahta kutu, bunlar kötü. Bir tane daha açtım. Demir hazne. Demir kutu falan. Bunu da atalım. Eski tahta kutu, mavi inci. Bundan genelde çıktığı zaman bana beyler şey çıkar. Efsun nesnesi değil de gider arttırma çıkar. İnşallah bundan da bir tane efsun nesnesi alabilirim. Bu ejder sandıklarından hiç efsun çıkaramıyorum. Gerçekten ve üzüyor tabii ki. Bunu da atalım yere. Eski tahta kutu, beyaz inci. Gene güzel bir şey çıkaramadık muhtemelen. Sondan da bir şey çıkmadı baylar. Yani şu anda ejder sandıkları da pahalı. Nereden baksanız 2 ona yakın para verdim ejder sandıklarına. Yanında çıkanlar da hiçbir şey etmediği için maalesef çöp bir açım oldu. Olsun diyelim, Grene küpemiz maalesef bu şekilde kalmış oldu beyler. Bunu da takalım. Nereye gitti Grene küpe? Ha burada. Buna takalım. Buna da artık 10 yarıyı başka bir zaman ekleriz diye düşünüyorum. Başka ne eksiğimiz var diye baktığım zaman çok bir eksik göremedim aslında arkadaşlar. Simya panelimiz de bu şekilde. Petimiz doldu biliyorsunuz. Yani şu an gayet aslında karakterimiz iyi durumda. EP değerim simya açmadan 30k, simya açınca 44k civarlarında. Gayet güzel bir EP değerimiz de var abi.
HP'lerimiz de var abi ki şu itemlerde falan 1K yani HP'ler gördüğünüz gibi. Bunda 2K bir tek. Yani şuradan nereden baksanız 45K canımız var bu şekilde bir kombinle. Fişlerimizde de HP düşük olmasına rağmen güzel bir can değerimiz var. Şu anda 50K'yı geçebiliriz muhtemelen HP'de. Bir de gidelim aynı zamanda şu peti de bir kasmış oluruz diye düşünüyorum. Şöyle bir hazırlıklarımızı yapalım. Envanterimizi düzenleyelim. Gizemli sunağa geçelim. Bakalım karakterimiz olmuş mu olmamış mı? Balık alsak mı emin değilim beyler. Balık yani. Çünkü buz balıkları gerçekten çok pahalı abi. Hemen şöyle bakalım hatta buz balıkları ne kadarmış sizlerle beraber kurbağa balıklarına bakalım abi. 4 tanesi, 20 tanesi 1 won, 200'lüsü 10 won beyler. Hani hiç ucuz fiyatlar değil. 100'lüsü 4 won. Belki bir 100 tane balık alabiliriz. Yani deneme amaçlı alabiliriz aslında. Şöyle bir 100 tane balık alalım o zaman arkadaşlar. Deneme babında şu şekilde bir alayım 100 tane balığımızı. Bir deneyelim bakalım yani balıksız olacak mı balıklı mı olacak falan gibisinden bilmiyorum. Bu arada şey balıkları ucuz. Karanlık balığı almıştım yani uygun fiyattan. Bunu koyarız otomatik ava. Otomatik av da almamız gerekiyor. Otomatik avımız da bitmiş. Birazcık da app kuponu alacağız maalesef ki şu anda. İnşallah premium buff olmadan da statüleri karşılarız. Şimdi karakteri otomatik ava koymak için sulardan yapacağım beyler. Şebnem kullanamıyoruz otomatik avda bildiğiniz gibi. Yani şu şekilde <clears throat> 1200'er tane hepsinden dönüştüreceğiz. Öncelikle şeftali çiçeğiyle STR sularımızı yapalım. Bunların üçü hepsi bir sim suyu olacak tabii. Bir saniye şöyle. Sonrasında zin suyu yapacağız ama yarısını yapacağız beyler. 600 tanesi zin suyu olacak. 600 tanesi delici olarak kalsın. Bir de bunun savunma versiyonunu yapalım şu şekilde. Çan çiçeği vesaire. Bunları otomatik hava koyabiliyorsunuz beyler bildiğiniz gibi. Çan çiçeği çok fazla almış üzerimize. Şöyle 201 yapalım. Tabii bir de savunmasını yapacağımız için çan çiçeği de kullanacağım. Gerçi şuraya 999 fazla. Bir 600 daha yapalım şu şekilde. Bunların hepsi bir dok suyu oluyor. Hepsi bir olmuyor aslında abi. 200 daha olacak. 201 daha olacak beyler. Tam kalan 200 tanesi de çan çiçeği suyu olarak kalacak. Bunların da 600'ü sambo olacak. Bu şekilde tamam. Hepsinden üçer tane muhtemelen almış bulunduk şu anda. Kalan fazlalıkları da gideyim ben bir karaktere vereyim. Sonrasında yavaş yavaş sunağa geçelim. Bunları bildiğiniz gibi otomatik hava koyabiliyorsunuz. Ama şebnemler koyulmuyor dediğim gibi. Otomatik hava atarken de bu şekilde atabilirsiniz. Pelerin de koyabiliyorsunuz. Yani güzel gibi. Bakalım balık da koyabiliyoruz. Evet bu şekilde yapacağız gibi. Gidelim bakalım sunaktayken kayda girelim artık. Evet geldik gizemli sunağın girişine. Şu anda gizemli sunağa nereden girebilirsiniz? Namgan yerindeki bu noktadan girebiliyorsunuz. Alt tarafta da yılat geçidi var. Üst tarafta da bu gizemli sunak girişi var. Buradan tılsım arındırma olayları falan var. Onları zaten biliyorsunuz da gene gösterelim. Şu şekilde muhtemelen gizemli taşı içeriden atıyor beyler. Tılsım özü de kolay bir şekilde yapılabilen tüm tılsımlardan toplayıp %90'la üretebildiğiniz kolay bir olay. Sadece Gaya sıkıntıdır muhtemelen çoğu insan için. Bu tılsımlarda ne var bilmiyorum. Yani muhtemelen oranları falan yüksektir. Ama çok da iyi tılsımlar olduğunu düşünmüyorum. Çünkü zaten diğer tılsımlar artı 200'e kadar gidebildiği için bu tılsımların pek bir önemi olduğunu zannetmiyorum. Üzerimde gizemli bilet var mı? Var. Şamanımdan da alayım hemen gizemli biletini Nesne Market deposunda.
Olması gerekiyor. Bu gizemli biletleri nereden elde edebilirsiniz? Metin kestiğinizde Yılat geçidindeki metinlerden düşme ihtimali yüksek. Dışındaki metinlerden düşme ihtimali yüksek ve içeride bir boss var sanırım, oradan elde edilebiliyor. Bu şekilde eldeleri var. Girelim içeri şu şekilde gizemli zindana bir gir diyelim. Şamanımızdan da girelim. Hangi odaya gideceğimiz onu tam hatırlayamıyorum ama muhtemelen gene map'te gözüküyordur. Şuradaki odada kasılıyor herhalde diye düşünüyorum. Bu odaya şimdi gidiş yolu birazcık yorucu olabilir diye düşünüyorum. Bayağı bir koşacağız gibi de şu noktalar çıkmaz mı acaba? Beyler şu üst taraftan gitmek sanki en mantıklısı. Çıkmaz olup olmadığını şu üst taraftan hemen anlayabiliriz. Evet, buralar kapalı odalar. Ben bir gidişi bulayım beyler. Şu odaya bir gidelim bakalım. O odaya gittikten sonrasında tekrar ben bir kaydı açayım. Daha sonrasında slotları bir deneyelim sizlerle beraber. Neler yapacak acaba bizim karakterimize, bedenselimize, nasıl bir vuruşları olacak slotların. Ruh sırtında istediğimiz performansı alamamıştık. İnşallah burada aynı durum geçerli olmaz. Hasarımız birazcık düşük dediğim gibi Yakut'u değiştirdiğimiz için özellikle. Bu noktadan bir gitmeye başlayalım. Bakalım yavaş yavaş gidelim. Ne olacak göreceğiz. Şaman ışınlanıyor mu burada? Maalesef burada şaman da ışınlanmıyor. Şaman da koşturmamız gerekecek. Neyse problem değil. Ben bir gideyim geleyim. Evet beyler, söyledim odaya geldim. Şu anda otomatik avı da açtım. Yani koydum buraya bu şekilde. Takılıyor karakter. Üzerinde buff varken herhangi bir zorluk yaşamıyorum. Hatta Ort dirençli itemleri de tamamen çıkarttım. Hasar odaklıya geçtim. Çünkü biliyorsunuz Yakut'u mecburen savunmalı takmak zorunda kaldık. Buradan bir 30 ortalama gibi bir hasar kaybımız var. Hiç az değil. Şu andaki hasarımız anlık olarak şebnemsiz falan, yani şunlarla birlikte. Yarı da az bu arada üzerimde. Kritik olarak 30k vuruyoruz rahat bir şekilde. Ama böyle slotlar sersem attığında çok fazla damage yemeye başlıyor karakter. Bu da bloğumuzun eksikliğinden kaynaklanıyor olabilir. Ve yeni peti kullanamıyoruz beyler. Buna ben engel kitabı alıp yedirmeyi unuttum. Bu partide yukarıda önceki petimizde kasılacağız. Bunda blok olduğu için. Daha sonrasında aşağı indiğimizde buna bir engel kitabı emdiririz. Bununla kasılmaya devam ederiz diye düşünüyorum. Şimdi Ort Direnç sete geçtiğimde rahatlıyor. Elementer korunmayı çıkarıp bunu taktığım zaman buff gittiği an direkt yok oluyor beyler. Şu an marka yok üzerimde. Hani marka basıp bunu çıkarıp aynı zamanda eldiven taksak buffsız da dayanabilir belki, bilmiyorum. Hatta üzerimizdeki buff gittikten sonra bir marka basmayı deneyelim sizlerle birlikte. FTP'lerimiz de bitmiş. Bu arada güzel şekilde şey atıyor mu bilemem. 4 tane parıltılı istiridye olmuş. Tabi eldiven kullanmıyoruz. Otomatik avda duracağı için karakter. Ben gene ara ara gelirim. Kendi elimle de kasarım bu arada. Ama bu karakterin burada ölmeme ihtimali yok beyler bu şekilde dururken. Sebebi de ne? Şamanı buraya koydum. Şu an buraya bıraktım. Yani kalkıyor 7 saniye sonra buff atabiliyor en erken. O 7 saniye içerisinde bir slot gelip onu öldürüyor. Ve karakterimiz uzaklaşıyor sürekli gördüğünüz gibi o noktadan. Ve buff alamıyor. Yani üzerinde kutsama varken bir problem olacağını düşünmüyorum. Ama buff alamadığı zaman gerçekten hasarı çok absürt derecede yemeye başlıyor karakter. Öyle bir durumda da direkt yatıyoruz maalesef.
Az hasar yemiyorum yani. Gerçekten gördüğünüz gibi 2.7K'lara kadar çıkan hasarlar geliyor. Bu da deliciden muhtemelen. Kusursuz olsaydı Onyx'imiz delici dirençli. Muhtemelen onları da görmeyeceğizdir bilmiyorum ama bayağı bir yiyoruz yani 1.7 2.7K civarı hasarları. Şaman'da şu an neden gruptayım? Bir de ekstra olarak onu da lider kitabı artılı indirdim. O şekilde bir kasılıyoruz bakalım şu anlık. Bakın buff gitti. Şu an yiyeceğim damage'e iyi bakın. Çok muazzam bir şekilde damage yemeye başlayacağım beyler. Ve buff'ı almak için de elle vermem gerekiyor. Kaldırıp düzenlemem gerekiyor. Kendi otomatik olarak hafızası yetmiyor onu vermeye. Şimdi görün şu şekilde canım bayağı oynamaya başladı gördüğünüz gibi. Bu karakter mesela birazcık daha slot çektiğinde ya da şuradaki K sekmesindeki attığı pelerin çok slotlu bir ana denk geldiğinde ki muhtemelen şu an olacak şekilde karakter yatacaktır. Yani yatmaması imkansız bu şekilde. Ort dirençli itemler de gene yatıyor ve hasar düşüyor. Hasar düştüğü için HP absorbemiz de düşüyor. Ve aynı zamanda çok fazla pot yiyor beyler. Buraya şu şekilde gelmiştim. Daha çok bir zaman olmadı. 2 tane böyle istiridye kastık. 4 tane böyle, 6 tane istiridye düşmüş daha. Bu arada 2 tane de sarı parlak parça düşmüş. O da gözümden kaçmadı. Güzel. Yani bu süre bazında şöyle kaç milyon yemişiz? 4 milyon, hatta buradan da 500 falan desek yaklaşık 5 milyon HP yemişiz beyler. Ve karakter bu tarafa geldi. Artık buff alma imkanı kalmadı. Peki bu durumdayken biz otomatik hava bir tane marka bıraksak mesela yatacağımız zamanlar marka bastığımızda ne olacak? Üzerimizde buff olmadığını varsayarken. Marka bastığımızda hasarlar düştü. Bayağı bir düştü beyler gördüğünüz gibi. 2K gene gördüm ama arada. Marka bastığımızda dayanıyor. Marka bastığımızda gerçekten güzel dayanıyor karakter. Ama savaşçının markaya bağlı bir karakter olması gerçekten yorucu. Yohara üzerinde, Yohara segmentinde. Savaşçının markaya bağlı oluyor oluşu bir tık beni bir savaştan bir şey yaptı böyle beyler. Sura çok avantajlı tabii buralarda. Ama ben bu gelecek güncellemelerle vesaire yeni itemlerle savaşçıların daha güçlü bir konuma tekrar geçebileceğini düşünüyorum Yohara üzerinde Suralardan. Ninjalar ayrı beyler. Ninjalar her zaman oyunda gelmiş geçmiş tüm güncellemelerde daha üstün bir karakterdi benim gözümde zaten. Ne bileyim cadı keserken de farklı şeyler yaparken daha bıçak savunması falan yok yani o slotlarda da bildiğiniz gibi. O zamanlardan beri daha üstün karakterlerdi gözümde ve şu an slot birikti ve karakter gene yatmadı ama tabii markanın gücü beyler. Şu an her türlü yatmıştı bu karakter. Gördüğünüz gibi şu an bile yatabilir. Çünkü vuramıyorum slota. Vursam HP absorbe yapacağım. Yaşam basmadım ve yattım gördüğünüz gibi. Buff'ım da olsa asla yatmayacağım ama slot biriktiği zaman ve buff'sız kaldığım zaman maalesef yatıyorum. Bunu da otomatik hava koyamadığım için tekrar başlatamıyorum. Çünkü XP zararına gideceğiz bu arada yani mecburen. Ama şunu anlayamadım. Bunu bassam da basmasam da etki çalışıyor diyor. Ve öldüğümde XP gitmiyor abi. Nasıl oluyor bilmiyorum. Şu an mesela markayı atayım, kutsamayı atayım. Hiçbir şekilde canım oynamayacak muhtemelen burada. Yani gördüğünüz gibi can oynamıyor bile. Hatta ort dirençli itemleri de takalım mesela. Markalı ve ort dirençli halimize bir pelerin atalım bakalım ne olacak ortada. Şunları da bir yenileyelim.
Şu şekilde orta dirençli zırhımı ve küpemi de takayım. Şöyle gidelim bir ortada şöyle bir yerde bir pelerin atalım bakalım. Tam ortada kesmeye çalışacağım. Köşeye çekmeyeceğim. Burada acaba yatacağız mı bu şekilde? Hatta markalı bineğe bile binebiliriz bu şekilde. Şu an bayağı def konumundayım. Ve kesiyoruz slotları. Bakalım ne olacak? Sersem yersek muhtemelen gidebiliriz. Çok fazla slot geldi çünkü üzerime. Gördüğünüz gibi. Yani çok bir problem yaşamıyorum şu noktada. Ama üzerimde buff da var, marka da var, korunma taşı da var. Eldiven yok bu pozisyonda. Yani eldiven taksam muhtemelen gidebilirim. Hatta bir deneyelim eldiven takınca ne oluyor. Taktık eldiveni de tabii şu slotların çoğu öldü. Bu şekilde aslında ben şeydeyken böyle bir farm yapabilirim. Ama otomatik hava gerçekten atmak için marka çekmem gerekiyor diye düşünüyorum. Ve markalıyken de öldü az önce gördüğünüz gibi. Gene ölme ihtimali oluyor. Çünkü slotlar çok fazla düşürüp çok fazla sersem atıyor ve bu sete geçtiğimdeki hasarı görüyorsunuz değil mi? 20K'ya kadar düşüyor maalesef hasar. Hiç tatmin edici bir hasar değil gerçekten. Keşke şöyle bir zaman gelince de şöyle güzel bir çift torç STR Yakut yaparız. Bu hasarlar da bizi üzmez diye düşünüyorum. Bunu da sökeriz falan belki ileride, çok ileride ama ilk olarak Ninja'ma çift torç STR Yakut takacağım. Ninja üzerinden oynamaya başlayacağım. Bu karakterin kasılabildiği yerlerde ufak tefek paralar kasmasını istiyorum artık. Savaşçı üzerine çok fazla odaklanmayacağım. Tabii savaşçımı bozmayacağım. Savaşçının ben gelecek güncellemelerde her türlü daha güçlü bir karakter olacağına inanıyorum. İçimden inanıyorum abi. Öyle inanmak istiyorum. Daha doğrusu bilmiyorum ama. O yüzden bu karakteri ilk etapta tank olarak kullanacağım. Ninja'mızı da atak karakterimiz olarak kullanmak istiyorum. Yohara tarzı maplerde ilk karakteri de kullanmak istiyorum yani bosslarda vesaire. Şimdilik düzen bu şekilde kalacak abi. Burada otomatik havada takılacak, takılabildiği kadar. Ben gene gelip gelip kontrol edeceğim. Yandan hidra kesmeye başlayacağım. Meleği de saldık biliyorsunuz. Bayağı burada bu takılırken hidra kesebilirim diye tahmin ediyorum. Arada girip girip kutsama atarım sadece. Pek bir problem yaşatacağını düşünmüyorum. Bu şekilde de burada istiridyelerimizi kasalım, parça düşürelim birazcık. Otomatik avdayken ama hidra atabileceğimi düşünüyorum. Arada gider gene metin de keseriz. Güzel farmlar yaparız diye düşünüyorum. Ama ruh sırtı şu anlık bu karakter için pek kolay bir yer gibi olmadı. Petimiz biraz daha kasılsın. Belki gider tekrar deneriz ya da yılan zırhımızın artısını birazcık yükseltirsek vesaire. Ortalama direnişli bir zırh yaparsak vesaire. Gider tekrardan deneriz orada. Şu anlık burada takılacağız. Bu videodan da bu kadar da demek istiyorum. Diğer videolara da gelmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın. Karakteri de burada bu şekilde bırakıyorum ve diğer videoya geçiyorum. Sağlıcakla kalın dostlar.
One shot, that's all you got. Take it right now before you get lost, yeah. One shot, that's all you got. Write your own story, you control the plot, yeah. One shot, that's all you got. Could drop dead now of a fucking blood clot, yeah. One